Nerede kaldı bu? Uçağın tuvaletinde duş falan alıyor herhalde. Ya da o şampuan reklamındaki kadın gibi saçlarını şampuanlıyordur.
Abi, ya ne soracağım? Avustralya sence buradan çok uzak mıdır?
Valla şu anda gittiğimiz yöne göre epeyce uzak sayılır.
Yok, ben uçağın yönünü değiştireceğim yani, mesele o değil. Benim sorduğum asıl şey, uçağın benzini buradan Avustralya'ya kadar yeter mi?
Ne?
Ya ben bu uçağı kaçıracağım abicim.
Uçağı kaçıracak mı?
Yani bir nevi kız kaçırma vakası. Gerçi arada sizi de kaçırmış olacağız ama artık olsun, o kadarı da normal.
Bakın.
Bayanlar baylar, bu bir uçak kaçırma vakasıdır. Kimse kıpırdamasın, tamam, otur, otur. Bana bakın, elimdeki bu spreyin içinde çok zehirli bayıltıcı bir gaz var. Hareket edeni bayıltır, ondan sonra uçaktan aşağı atarım ona göre. <laughs> Biz şimdi beraber kokpite gideceğiz. Ben uçağın dümenine geçeceğim. Ondan sonra ver elini Avustralya. Oradan ıssız bir adaya geçeceğiz. Gerçi racon tam olsun diye dinle dinle. Racon tam olsun diye uçağı ben ıssız adanın açıklarında dank diye suyun dibine gömeceğim. Oradan ıssız adaya beraber yüzeceğiz. Yanımızda üç şey olacak. Sen, ben ve aşkımız. Orada mutlu mesut yaşayacağız.
Bakın, bak, bak, bakın. Bir şey söyleyeceğim size. Zorla güzellik olmaz diye bir atasözü duydunuz mu hiç?
Versene şu anahtarı sen. Ver bakayım, ver, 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 ver. Peki ya siz? Hiçbir cisim havada asılı kalmaz. Mutlaka yere düşer diye bir atasözü duymadınız mı? Tamam.
Gerçi ona yer çekimi kanunu diyorlar ama sizin dediğiniz gibi olsun.
Bana bakın, biz şimdi kokpitte olacağız. Kimse kıpırdamasın. Eğer kemerlerinizi açarsanız ben orada uçağı mahsustan ters çeviririm. Hepinizin kafası tavanlara çarpar ona göre. Dur, teyzeciğim indirsene elini ya. İndirsene elini. Ya kimse size ellerinizi havaya kaldırın demedi ki. Ya o banka soygunlarında uygulanan bir yöntem alana.
Oo, aa, aa. Ay bir tuvalete gideyim geleyim dedim. Hemen de samimiyeti ilerletmiştiniz. <laughs> Aferin aferin. Bu tuvalete bozulmuş mu yine, bir kötü kokuyor bir kötü kokuyor. Aa, deodorant.
Hadi ver.
Etrafa biraz sıkayım da koku dağılsın. Aman. Ne var canım?
Versene ya.
Ay ne veriyormuşum? Zaten markası bile yazmıyor üstünde. Dandirikten bir şey herhalde.
Çalsın.
Melek, Melek, Melek dur, nereye gidiyorsun? Elindekinin içinde ne olduğunu bilmiyor.
E bilmesin canım, ne olacak? Sonuçta üç dört saat tuvalette uyur. Sen geçsene yerine abiciğim. Geç bakalım. Geç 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 geç.
Ay geldim. Her yere bol bol sıktım. Mis gibi oldu. Pilotların orayı da sıktım. Kokpite, kapının altından güzel kokusun onlara diye. <laughs> Ne?
Ne? Kokpitin içine mi sıktın?
Evet. Ne var?
Aa!
Sen ne yaptın be kadın? Ne yaptın?
Ay, ay, ay. Ay, pilotlar beğenmedi herhalde deodorantın kokusunu.